Köyümüzün kavurmalı tarhana çorbasını içerken oh! Ama Rüksan ablam turşu getirmemiş köyden.
Evet, turşu olmadı. Süreyya ablam koyayım dedi ama ben kendim yedim ya orada, onun
Badılcan turşusu olmazsa olmaz.
Sarıyar kavurmasının da tadı başka ama bak ne güzel.
için herhalde.
Ay, evet, çorbaya bile bir tat veriyor.
Evet.
İlle de kapama bizim yöresel pilavımızdır.
Şeyler söyleyin.
Kavurmayla yapılır. Özel kapama tavalarında. Başka neyi var? <laughs> Kapama kapama işte. <laughs> Siz bilirsiniz kapamanın şeyini. Tarihsel şeyini. <laughs>
Evet, Hanife Hanım bir şey diyor mu?
Eline sağlık Rüksan. Her şey çok güzel olmuş. Afiyet olsun.
Rüksan sayesinde kapamayı
Günseli abla.
Evet, ben de
Evet.
öğrendim.
Ankara'dan geldim Rüksan bacımın yanına. Şimdi şu anda Sarıyar kapaması yiyorum. Mehmet Bey, çok teşekkür ederim sen de çekimler için. Ömür boyu birbirimizi hiçbir zaman unutmayalım.
Dostluklar.
Tatlı tatlı dostluklarımız sürsün.
Evet yani, değil mi bak yıllar sonra
Sonuna kadar, evet.
Sonsuza.
bile insanlar bir araya
Tabii.
Tabii.
Ben burada tanıdım
Ya.
gelebiliyor yani.
Rüksan ablayı.
Ben
Bilmiyordum.
Ben hiç unutmam.
annem de çocukken ayrıldı yani gitti, hiç karşılaşmamıştık ki Günseli ablayla.
Ben hiç unutmam Rüksan'ın her zaman için geldim bak. Telefonu o adamla görüştüm, şeyin kocasıyla.
Her şey, her şey, evet.
Herkesten önce Allah razı olsun geldiler, Mehmet'le aradılar, sordular. Hiç o şeyliklerini unutamam. Herkesin yanında da her yerde de onu söylerim. Sarıyarlarla bir araya geldim Ankara'dan.
Ama olsun, insanlar birbirini arayıp sormalı aslında yani,
Tabii
Tabii tabii.
değil mi?
canım. Bence de.
Ama işte.
Tabii. Ama yok, insanlık kalkmış artık bizde. İnan ki bak. Hiç kimse kimseyi bir şey yerine koymuyor.
Arayıp sormuyorlar.
Herkes kendi havasında.
Çok mu acı?
Ay yok, o kadar acı değil Hülya'cığım. Biz
Var burada. <laughs> Brownie yiyorum. İster misiniz? <laughs> Çok güzel.
Her şeyler çok güzel olmuş. Hele kısırın daha da güzel olmuş.
En vallahi her şeyden fazla kısır daha iyiydi değil mi?
Valla bilmiyorum, afiyet olsun.
Hiçbir şey olmasaymış.
Kapamadan. Gayet şimdi
Olsun ya.
Onu da yedik, onu da yedik. Bu boğazlar durmuyor. Ondan sonra da
Az ye, azıcık az ye.
Ben Günseli ablaya sürpriz yapacaktım.
kilo.
Ankara'ya gidecektim. Bak Günseli abla bize yaptı sürprizi.
Ya sen hemen mi döneceksin Ankara'dan?
Pazar günü döneceğim.
Salı gideceksin. Kimin nişanı var dedi bile?
Gülten'in oğlu.
Kimin?
Amcamın kızı var ya, Gülten. Kuzenim benim. Haziran amcamın torunu.
Ha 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 ha. Ankara'da mı nişan?
Ankara'da Batıkent'teler onlar.
Ha. Kimine? Yabancı mı?
Yabancı.
Hmm.
<laughs> Çekimde Mehmet abi.
pek seviyor.
Ya ben de işte
Evet, deli olur genelde herkese.
Kamera çekimi mi şey mi? Fotoğraf mı?
Resim mi diyor?
Video.
Ha.
teşekkür ederim Mehmet kardeşim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ay.
Sizler de buyurun gelin Ankara'ya inşallah.
Geleceğiz salı günü dediler.
Ankara'ya gelince de çekim yaparız.
İnşallah.
Günsel ablanın mahalle çok güzel oldu.
Ankara'da mı? Hı. Şimdi gondollar başlayacakmış derede.
Şimdi hep inşaat parkların oralar. Eskişehir'deki gibi gondollarda gezeceğiz. Parkımız falan bütün yıkıldı, hiç hali kalmadı.
Estergon Kalesi yaptılar, bilmem ne yaptılar değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu tarafta Ankara çayına gondol sefası yapacaklarmış.
İyi.
Hep inşaat oralar. Derenin kenarları olduğu gibi.
İyi işte.